Soğuk su yakın.
Buradan dönmüş yani bu civarı geziyor böyle.
Geziyor evet.
Demek ki abi.
Aynı ayıydı.
Aynı aynı.
Var abi, buradan açmıştım da. Buradan açtım, buradan götürüyor. Tabii demek ki buradan götürürken kafatası buradan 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 kafadan tut düşüyor aşağı yere. Ha. Yere düştüğü zaman işte.
Var ya. Bak sen abi o zaman yavruları var, yavrularına götürüyor onu.
Yani o zaman yavrular taşıyamayın demek.
Tabii o yavruyu hırsızlık yaptığı yere götürmez. Onlar ya yukarıda
O oradaki mezarlıkta da şey yapmış ya. Onlar da açmış ama Abdullah'ın onlar da karıştırmış.
Nereden karıştı? Ha.
Yani
Muhsin, Muhsin.
Ha.
Muhsin kurdu ya.
Aha.
Oraya düştü canım ayı. Fotoğrafında var. Çakal ayı var orada. Başka bir şey yok. Soğuk su yakın.
Buradan dönmüş yani bu civarı geziyor böyle.
Geziyor evet.
demek ki abi.
Aynı ayıydı.
Aynı aynı.
Bir sürü. Ya şey Ankara'ya değil de var ya Güneyce'ye ayarla basıyor.
Ya. Hemen hemen.
Ya iki sene önce üç sene var mı hepsi?
Doğrudur. Dinlemesi verdi demek kalın.
Sırayla hiç bakmaya ki tarihe bak. Da e, bu son zamanlara bir tane psikolojisi bozuk herhalde bir ayı şey yaptı. Yani bu normal bir ayı değil. Yani bu öbür ayılarla bir değil bu. Nasıl insanın psikolojisi bozuk olan var. Bu ayının da demek ki psikolojisi bozuk olan bir ayı demek ki. Yani bunları böyle buraya saklamanın bir şeyi yok. Devlet buna e, arka çıkıyor. Diyor ki vurmayın ama yani bu artık bunun şeyi kalmadı. Yani geliyor artık bütün mezarları şey yapıyor. Bir de artık insanlar da artık buraya e, sağlığına gelsinler buraya. Yani ölülerini buraya gönderdiler. Ayı, ayı da rahatsız oluyor demek ki. Yani buraya e, ayıdan şikayetçiyiz.
Şikayetçi misiniz ayıdan?
Bir de insanlar da buraya yani sade e, ölenleri buraya getirmeyin. Sağ iken getirin buraya. Buraya insan lazım buraya. Ayın da demek ki psikolojisi bozuldu. Meyve de kalmadı. Bu sefer başladı insanların ölülerine saldırmaya. Yani bunu biz de devletten ricamız yani böyle psikolojisi bozuk olan ayıları müsaade edin de vuralım bunları. Yoksa bunlar ölüyü yiyor, yarın diriyi de yer.
Yani iki gün önce, daha önce de Şimşirli'ye bu olay gerçekleşmişti. Tabii iki gün sonra Güneyce'ye bu ayı geldi. Yani bu ayıdan yani şu anda şikayetçiyiz tabii yani. Vatandaş olarak da milletimiz, halkımız şu anda bayağı bir mağdur durumda.
Yani ne yapacağımızı biz de şaşırdık. Ee, emniyet güçlerine gerçi haber de verdik. Onların da elinden geldiği kadar herhangi bir şey yapma şansları yok bildiğimiz kadar ama yani şu anda Güneyce insan olarak mağdur durumdayız. Yani bunu e, devlet olarak nasıl bir önlem alınacaksa artık bunu sesimizi her tarafa duyurmak istiyoruz. Artık mecliste nasıl bir karar çıkacaksa yani bunun, bunların vurulması için elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz yani.
Ayının ruh hali bozuk olabilir mi?
Ya o da olabilir tabii yani bunu illaki yani bu ayı yani ayı yani bunu ne yapalım, nasıl söyleyeyim yani ne diyebiliriz? Bu insanları ya yarın öbür gün insanlar da parçalayabilir tabii. Bir vatandaşın önüne çıkabilir. Önümüzde şimdi iki ay sonra çay sezonu başlayacak tabii. Çay sezonu başladığı zaman bütün bayanlar tabii burası halkımız çoğalacak. Önüne çıkabilir. Yani birini parçalayabilir. O konuda bayağı bir mağdur, yaş- mağdurluk yaşayabiliriz yani.
Koruma altına alıyorsun da bak onda o zaman.